Hacı Hazretleri,
Rahatsız olmayınız Elçin Hatun. Size bir sualim olacak idi. Seferiye Hatun hastalanmadan evvel aranızda bir mesele hasıl oldu mu?
bugüne kadar hiçbir mesele olmadı. Bilakis beni hep koruyup kolladı. Ağabeyimi kaçırma meselesinden ötürü en fazla kırgın olabilir. Siz niçin sorarsınız bunu?
Tuhaf ki tuhaf. Seferiye Hatun sizden gelen pusulaların doğrudan kendisine verilmesini istemiş. Aranızda bir mesele hasıl olmamış ise ne diye böyle bir tedbir almış olmalı?
Ben de anlamadım. Kim götürüp Seferiye Hatun'a pusulayı vermiş?
Emir Tacülmülk, Seferiye Hatun hastalanınca pusula evrakların arasında unutulmuş. Bu sebeple sultanımızın eline gönderdiğiniz pusula geçmemiş.
Gönderdiğim pusulayı Terken Hatun'un veziri Tacülmülk alır. Bu da Seferiye Hatun'un hastalığına denk gelir. Ve de Terken Hatun baş hatun olur. Sizce bütün bu olanlar tesadüf olabilir mi?